Bakınız. Bakınız 4 tane tablo. Bu 4 tane tabloda sağ taraflar AK Parti dönemini, sol taraflar Cumhuriyet Halk Partisi dönemini temsil ediyor. Sağ taraflar AK Parti'nin 3 yılını, sol taraflar Cumhuriyet Halk Partisi'nin veya Altılı Masa'nın İstanbul Şubesi'nin 3 yılını temsil ediyor. Bakın oklara hep aşağı doğru. Bütün oklar aşağı doğru. Niye? İstanbul geri gidiyor. Şimdi söyleyelim. Birinci grafiğimiz İstanbul'a dikilen yetişkin ağaç sayısı. AK Parti'nin 3 yılında 524 bin ağaç. Cumhuriyet Halk Partisi'nin 3 yılında 134 bin ağaç. Dörtte bire düşürüldü, dörtte bire. Bakın. Duyamadınız mı? Tamam. Tabi bu rakamlar insanı üzer. Bir daha anlatayım. Elimde şimdi bakınız 4 tane veriyle AK Parti'nin 3 yılını 2016, 17, 18, Cumhuriyet Halk Partisi'nin 3 yılını 19, 20, 21 resmi raporlardaki resmi rakamlarla kıyaslayacağım. 2019'un ilk 6 ayını da arkadaşlara avans olarak veriyorum. Öyle hesap edin siz. Bakın birinci grafiğimiz İstanbul'a dikilen yetişkin ağaç sayısı. AK Parti dönemi 3 yıl 524 bin ağaç. Görüyor musunuz? Cumhuriyet Halk Partisi dönemi 134 bin ağaç. Ne olmuş? Dörtte bire düşmüş. Hani çevreciler? Hani çevreciydiniz? Hani neredesiniz? Elinizde imkan, milyarlarca bütçe. Yapsanıza. Ne yaptınız paraları kardeşim? Lale yok, ağaç yok, bakım yok, hiçbir şey yok. Nerede bu paralar? Bakın ikinci grafik anlatacağım. İkinci grafik bakımı yapılan ağaç sayısı. Bakın, bakımı yapılan ağaç sayısı. Basit tabiriyle ağaç budama işi. Ağaç budama işi. AK Parti dönemi 1.453.000. Cumhuriyet Halk Partisi dönemi 503.000. Ne olmuş? Üçte bire düşmüş, üçte bire. Ağaç budamaktan aciz bir belediye başkanı. Ama lafa gelince her yere konuşur. Sen gel çimleri sula önce. İstanbul'un çimleri soldu be.
Bakın başka bir veri daha söyleyeyim size. Onarılan anıt ağaç sayısı bakın. Anıt ağaç. Bu konu önemli. 112 ağaç. Onarılan anıt ağaç sayısı. Tarık Bey. AK Parti'nin 3 yılı 7119. Cumhuriyet Halk Partisi'nin 3 yılı 2140. Ne olmuş? 3,5'ta 1'e düşmüş. Şimdi anlıyor musunuz 112 tane ağacın neden gece operasyonuyla sessiz sedasız kesildiğini? Bakmak, bakım yapmak zor, kesmek kolay. Yapmak zor, yıkmak kolay. Arkadaşlar, bu yönetim bakım yapmayı değil, kesmeyi, yapmayı değil, yıkmayı tercih etti. Başka bir veri daha. Bakın son dördüncü grafik, revize edilen yeşil alan sayısı. Mevcut yeşil alanların bakımı, revizesi. AK Parti 3 yılda 5 milyon 900 bin metrekare. Cumhuriyet Halk Partisi dönemi 3 yılda 1 milyon 318 bin metrekare. Yani 4,5'ta 1'e düşmüş. İşte o altılı masanın İstanbul şubesi AK Parti'nin, Cumhur İttifakı'nın anca 4,5'ta biri olur, ben size söyleyeyim. Başka bir şey olmaz. Kimin gerçekte çevreci olduğunu, kimin çevreyi suistimal ettiği çok açık net ortada, herkes görüyor. Aziz İstanbullular bütün bu gerçekleri görüyor. 2 yıldan az zaman kaldı. Günü geldiğinde İstanbullu gereğini yapacak. Bu güzide kurum yeniden emin ellerle, yeniden ehil ellerle buluşacak. İstanbul ve Türkiye sevdalısı kadrolarla buluşacak. İstanbullu yeniden hizmetle buluşacak.